Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Yine eskilerden klasik bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Burada bir A, B, C, D karemiz var. Burada söylendiği üzere. Daha sonra karenin içinde bir E noktası alınıyor. E noktasını D ile, daha sonra E noktasını C ile birleştiriyoruz. Bu açılar 15'er derece. Biz göstereceğiz ki burada A, E, B üçgeni bir eşkenar üçgendir. Burada da yazı olarak yazdık. Şimdi burada videoyu durdurup kendi çözümünüzü üretebilirsiniz. Bundan sonraki kısmında soruyu beraber çözeceğiz. Çözüme geçiyoruz. İlk öncelikle karemizi tekrar çizelim buraya. Karemizin adını yazıyoruz. A, B, C, D karesi. Daha sonra buradaki E noktamızı belirliyoruz. B ile burayı birleştiriyoruz. Daha sonra burayla A'yı birleştiriyoruz. Daha sonra burayla D'yi. Daha sonra burayla C'yi. Burası bizim E noktamız. Verilenleri yazıyoruz. 15 derece. 15 derece. Evet. Burada göstereceğiz ki ABE üçgeni bir eşkenar üçgendir. Evet. Bundan sonraki kısmını beraber yapıyoruz. Şimdi ilk olarak A noktasından D'ye bir dik çiziyorum. Çizdim. Buraya H noktası diyorum. Şimdi A, H, D üçgeninde bu açı 75 derece. Dolayısıyla ben A, D, H açısı 75 derece olduğu için şöyle bir 60 derecelik bir açı alabilirim. Burası 90 derece, burası 60'sa buraya ne kaldı? 30 derece. Buraya da K ismini verdim. Şimdi o zaman 15, 60 hepsi 90, buraya kaç kaldı? 15 derece. Peki A, K, D üçgeninde burası 30, burası 15 ise burası da 15 derece olur. Dolayısıyla A açısıyla D açısı 15'er derece oldu. Bu ne demek? Eğer ben buraya bir isim vereyim. 2x dersem burası da 2x oldu. Peki bu KHD üçgeni 90, 30, 60 üçgeni. 90'ın karşısında 2x varsa 30'un karşısında burası ne oldu? X.
Peki dikkatlice bakarsak A, K, D üçgeni ve D, E, C üçgenine bakalım. 15 derece, 15 derece, burası 150 derece. D, E, C üçgenine bakıyorum. 15 derece, 15 derece, burası da 150 derece. Dolayısıyla iki üçgenin de üçer açısı aynı. 15, 15, 150, 15, 15, 150. O zaman bu iki üçgen benzer olur. Hatta daha fazlası, K açısının karşısında karenin bir kenarı var. Burada da E açısının karşısında karenin kenarı var. Dolayısıyla KAD üçgeni eşittir EDC olur. Çünkü 3 açısı aynı ve 150 derecenin karşısındaki kenarlar aynı. Buradan da KA kenarı ED kenarına eşit olur. Biz KA'ya 2x demiştik. O zaman ED mesafesi de 2x olacak. Burası x'ti zaten. O zaman buraya x kaldı. Böylece resme dikkatli bakarsak AH yüksekliği AED üçgeninde kenarı ikiye böldü. X, X. O zaman buradan diyebiliriz ki AH aynı zamanda A açısının açıortayıdır. Yani burası 15 ise burası da 15 derece olur. Burada yaptıklarımızın aynısını BEC üçgende yaparsak burası da toplam 30 derece olarak bulunur. Burası 30, tamamı 90'dı, buraya 60 kaldı. 30, burası 60. Otomatikman burası da 60 derece oldu. O zaman ABE üçgeni 3 açısı da 60 oldu. Bu da bize ABC üçgeninin bir eşkenar üçgen olduğunu söyler. Evet, burada ispatımız bitiyor. Bizi takip etmeye devam edin.